Aziz Türk milleti, bugün sizinle Türk vatandaşlığı kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Anayasamızın altmış altıncı maddesi Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür ifadesi kullanılmaktadır. Demek oluyor ki vatandaşlık bir aidiyet, bir sorumluluk ifade etmektedir. Bununla beraber aynı zamanda kamuda, seçme seçilmede ve birçok konuda paylaşılacak değerler manzumesini beraberinde getirir. Fakat günümüzde özellikle uluslararası hukuk alanında vatandaşlığın bir meta gibi alınıp satılması yorumlanmakta ve büyük eleştirilere maruz kalmaktadır. Vatandaşlığın bir meblağ karşılığında satılması konusu Kanada tarafından iptal edilmiştir. Avusturya gibi bir ülke iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında ancak yüz doksan altı kişiye vatandaşlık vermiştir. Ve bir insanın vatandaşlık alabilmesi için onun bilimde, sanatta yahut iş alanında yüksek miktarda insanlara iş sahası açabilmesi gibi konular gündeme gelir. Üstelik Türkiye'de mevcut olan ticari alanlarda, sanayide olsun, diğer alanlarda olsun vatandaşlık verilmesi ve yabancılara iş sahası kurdurulması bu Türk ticaretini, Türk sanayisini de etkileyecektir. Halbuki çok ileri düzeydeki sanayi veya ilim sahalarında, teknoloji sahalarında buna müsaade edilebilir. Diğer taraftan vatandaşlığın sonuçları açısından en önemli sakıncalardan biri seçme seçilme hakkı elde edileceği için bir ülkenin siyasi yapısı ve sistemi değiştirilebilir. Buna bir örnek ve asla unutulmaması gereken, çünkü kanunlarımızla kurucu irade bunu çok net bir şekilde ortaya koymuştur. yirmi sekiz beş bin dokuz yüz yirmi yedi tarih bin altmış iki sayılı kanunla kesinlikle bilmisil olarak, yani karşılıklı olarak Suriye'nin bize uyguladıklarıyla biz de Suriyeli vatandaşların emlaklarına uygulayarak kesinlikle herhangi bir emlak elde ederek vatandaşlık müracaatları Suriyeliler için söz konusu değildir. Halbuki günümüzde insanlarımız bu konuda derinlemesine araştırma yapmadan geçici sığınmacılara vatandaşlık verilebileceğini kanunlara rağmen, kanunlara aykırı olmasına rağmen gündeme getirmektedir. Hatta bürokratlarımızın, memurlarımızın, arabulucuların, emlakçıların bu konuda çok dikkatli olması gerekirken maalesef dikkat edilmemektedir. Halbuki bunlar kanun önünde suçtur ve asla unutulmaması gerekir. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren bin dokuz yüz otuz dokuz yılı Hatay'ın anavatan Türkiye'ye katılması ve Türkiye ile Suriye arasında defalarca görüşmeler yapılmasına rağmen Suriye'nin tutum ve davranışları asla değişmemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir Türk Suriye'den en ufak bir metrekare değil bir milimetre kare herhangi bir arazi de alamaz, vatandaş da olamaz. O bakımdan bu kanun hala geçerlidir ve Nüfus Vatandaşlık İşlemleri Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında da çok sorulan, sık sorulan sorular içinde otuz birinci sırada gayet nettir. Burada Suriye vatandaşları gayrimenkul edinim yolu ile Türk vatandaşlığına müracaat edemezler ifadesi bulunmaktadır. Aynı zamanda kanunu numarasını verdim, tarihini verdim. Bu da gayet net bir şekilde bakılır. Ve e, kanun gayet nettir, görülmektedir. Bu bakımdan eğer bu insanlara vatandaşlık yanlışlıkla verilecek olursa seçme ve seçilme hakkının elde edilmesi kanuna rağmen, bakın hukuka rağmen böyle bir işlem yapılması o seçimlerin iptaline sebep olur. Bunu Türk milletiyle, Türk devletiyle, Türk bürokratıyla bir kez daha paylaşmak istiyorum. Diyeceksiniz ki Türk devletinin yöneticileri, Türk bürokratları bunu bilmektedirler. Peki bilmektedirler diyorsak o zaman bu kanunu halkla paylaşıp ona göre emlakçının, vatandaşın yahut arabulucuların böyle hatalar yapmalarını da engellemeleri icap eder. Hepinize saygılar, dostlukla.